Hocam gözenekleri tamamen yok etmek mümkün mü?
Gözeneklerin sebebine bağlı. Eğer aşırı yağ üretimine bağlıysa evet küçültülebilir. Ama ileri yaşta genelde kolajen eksikliğine bağlı bir gözenek büyümesi oluyor. Bunun için de cilt yenileyici yöntemler kullanılarak tamamen olmasa da memnun edecek düzeyde düzelme sağlanabilir.
Peki hocam, siyah noktaları sıkmak zararlı mı?
Siyah noktaları sıkmak eğer profesyonel bir el altında olmazsa zarar verir. Özellikle de erken dönemde iltihaplı sivilceye dönme ihtimali artar.
Peki hocam, son soru. Mevsim geçişlerinde cildim çok daha fazla bozuluyor. Neden, ne yapabilirim?
Her mevsimdeki hava nem oranı değişir. Özellikle kışın hava kurur. Cildimizin daha kuru olmasına yol açar. Cilt bariyerimize özellikle zarar verir. Her mevsimde mevsime özel dikkat edilmesi gereken püf noktaları vardır. Özellikle yaz döneminde güneşten korumaya ekstra önem vermeliyiz. Kış döneminde de özellikle cildi nemlendirmeyi asla unutmamalıyız. Eğer altta yatan bir hastalığınız varsa mutlaka, onun dışında da cilt bakım rutininizin düzenlenmesi için dermatoloğunuza başvurmanızı da öneririz.
Teşekkürler hocam.